Evet sevgili takipçilerimiz, kesin olmayan sonuçlara göre Küçükçekmece'yi ikinci kez belediye başkanı olarak seçilen Sayın Kemal Çebi ile beraberiz. Başkanım öncelikle hayırlı olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ülkemize, milletimize, Küçükçekmece'mize de hayırlı olsun.
Peki Sayın Başkanım, benim iki tane sorum olacak.
Buyurun.
Birinci sorum, bu içinde bulunduğumuz ilçenin alımında da öncü olduğunuz bu ilçeden ikinci kez belediye başkanı seçiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Önce bununla ilgili bir duygularınızı, düşüncelerinizi almak istiyorum. İkincisi de kampanya döneminde siz sosyal belediyecilik üzerine bir kampanya yürüttünüz. Rakibiniz de Aziz Yeniay da betona dayalı bir kampanya yürüttü. Ve sonuçta halk sosyal belediyeyi tercih etti.
Evet.
Şu iki sorumun cevabını alabilir miyim?
Ya birincisi bu ilçeyle ilgili sormuş olduğun soru çok öncesinden, yani daha ilçe başkanlığım döneminde belediye başkanlığını alabileceğimizi tahmin ediyordum. Bu hesapları yapıyordum ben. Dolayısıyla belediye başkanlığını almayı hedeflediğim bir yerde önce ilçe başkanlığının daha modern, daha çağdaş, daha büyük bir ilçe olması gerektiğine de karar vermiştim. Önce ilçemizi düzenledik. Daha sonra da bildiğiniz gibi 2019 senesinde belediyeyi kazanarak hizmet etmeye başladık. Belediyemiz orada. Ben daha öncesinden örgüte şöyle bir şey söylemiştim. Çok yakın zamanda iki güzel büyük bir binayla tanışacağız demiştim. Onlar çok bunu anlayamamıştı ne olduğunu. Ben de açıklama yapmamıştım neresi olduğunu diye. Kastettiğim birisi ilçe binasıydı. Diğeri de Küçükçekmece Belediye binasıydı. Her ikisine de kavuşmuş olduk. Şükürler olsun. Tüm Küçükçekmecelilere teşekkür ediyorum.
İkinci sorum
Bu tevazuyu gösterdiler, bana güvendiler. İkinci defa güvendiler. Dolayısıyla bu da benim için yaşadığım, 58 yıldır yaşadığım Küçükçekmece için benim için çok değerli, çok kıymetli. Herkese teşekkür ediyorum. Bana güvenenlere karşı 5 yıl mahcup olmadım. İnşallah bir 5 yıl daha mahcup olmayacağım. Allah hiç kimseyi kendine güvenenlere karşı mahcup bırakmasın. İkinci sorumuz Küçükçekmece'nin belediyeyle, sosyal belediyecilikle ilgili.
sosyal belediyecilik
Evet, bu bir strateji. Yani ben çoktandır savunduğum bir şey var. Artık belediyeler insanların günlük yaşantılarını kolaylaştıracak, sanata, kültüre, edebiyata, tüm bunlara hizmet edecek, yoksuldan yana, mağdurdan yana, mazlumdan yana belediyecilik yapmanın gerektiğini inatla ve ısrarla savunuyordum. Ben onu yaptım. O yaptıklarımı da vatandaştan paylaştım. İkinci 5 yılla ilgili de aynı projelerin devamlarını ve gene de değişik olarak gene sosyal belediyecilik adına Küçükçekmece'de yaşayanların refah düzeyini yükseltmek, memnuniyetlerini yükseltmek, burada yaşadıkları için memnuniyetlerini yükseltmek için sosyal belediyecilik yapmamız gerektiğine inanan birisi. Bunu yaptım. Rakibimiz o başka bir strateji denedi. Daha çok inşaat üzerine konuşmalar yaptı. Dolayısıyla vatandaş sosyal belediyeciliği tercih etti. Zaten doğrusu da buydu.
Ben de şuradan çekeyim mi? Mustafa abi.
Aa, millet gelmiş.
Balkon konuşması yapsın yarın Kemal Çebi. He?